iki bin yirmi dört Y K S'de hangi bölümlerin kontenjanları arttı, hangi bölümlerinki azaldı? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Y K S sonuçları dün sabah açıklandı ve tercih kılavuzu yayınlandı. Kılavuzu inceliyoruz. Önemli noktaları size aktarmaya devam edeceğim. iki bin yirmi dört Y K S'de genel kontenjanlarda bir düşüş var. Bölümlerin kontenjanları nasıl olacak ayrıntılara bakacağız. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, genel kontenjanlarda düşüş var. Geçen yıl genel kontenjan bir milyon on beş bin kişiyken bu yıl kontenjanlar dokuz yüz altmış bine düştü arkadaşlar. altmış yedi bin yedi yüz dokuz kişilik bir azalma yaşandı kontenjanlarda. Şimdi en çok kontenjanı azalan bölümlere bakalım. Edebiyat, tarih ve ilahiyat ilk üç sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı'nın kontenjanı altı bin beş yüz altmış dört, tarih bölümünün kontenjanı altı bin dört yüz altmış dört, İlahiyat bölümünün kontenjanının da dört bin beş yüz altmış sekiz kişi azaldığını görüyoruz. Çok çok önemli. Bu üçü kontenjanı en çok azalan bölümler. Kontenjan artışı olan bölümlere de baktığımızda liderlik işletme bölümünde bin yüz seksen üç kişilik bir artış var işletme bölümünde arkadaşlar. Daha sonra yazılım mühendisliği geliyor beş yüz elli yedi ve ebelik bölümleri beş yüz on yedi kişilik kontenjan artışıyla ilk üç sırayı paylaşıyorlar arkadaşlar. Kontenjanlarda dediğim gibi genel olarak düşüş var. Tekrar hatırlatalım. Bu tercih dönemi çok çok önemli. Aman tercihlerinizi dikkatli yapın değerli arkadaşlar. Ben tercih döneminde de sizlerle olmaya devam edeceğim. Takipte kalın, gelişmeleri kaçırmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.